Evet. Gördüğünüz gibi tersimi ördüm. Şöyle ipimi bu tarafa alıyorum. Bakın bırakınca ne oluyor? Burada böyle alıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra tersim geldi, yaptım düzüm. Evet, kenar yine ördüm. Bakın burada ve burada nasıl güzel durur kenarlar. Şöyle yine aynı şekilde burayı da yine böyle alıyoruz. Bu sırayı da örelim. Sıkı bir lastik olur arkadaşlar. Sünmez, esneme yapmaz. Evet, bu şekilde. Lastiğimiz bu şekilde arkadaşlar. Yeleklerime uygulamış olduğum lastiklerim bu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadan dönen de kenarlarınızın böyle bir güzel bir şekilde durmasını istiyorsanız gösterdiğim teknikleri yapın arkadaşlar. Evet. Böyle burası ön yüz olacak yeleğimizin. Gördüğünüz gibi düz kısım bize bakıyor ama burası ters.